O yol.
Yani robotlar hizmette kullanılırlar, çok iş yaptırabilirler. Fakat yani insanlığın yerini robotlar alacak veya bu gördüğümüz son nesil bu laf mübalağa olarak addedilebilir. İlmi bir veriye dayanmıyor. Çünkü mükellefiyet iradeye bağlıdır. Allah Teala özgür irade, irade-i cüz'iye vermiştir. Bu irade-i cüz'iyeyi vermediği veya irade-i cüz'iyesine ipotek konulan, irade-i cüz'iyesi tuşlarla değiştirilen veyahut da işte çipler takılıp da o çiplere komut verilerek katil yaptırılan, zina yaptırılan bir nesil Allah'ın mesul tutacağı bir insanlıktan çıkar. Bu da yani kıyamete kadar olacaklarla ilgili ayetlerde olsun, hadislerde olsun, yani vahiylerin tümünde gördüğümüz gibi yaratan da bilmeyecek de kim bilecek? Ben bu teknolojinin bir zaman daha ilerleyeceğini, çok daha değişik şeyler belki olabileceğini, fakat bunun ne hikmetse Allah Teala'nın murad ettiği bir zamanda hangi sebeple yapacağını bilemiyorum. Birden de istop edeceğini düşünüyorum.
Çökeceğini söylüyor.
Birden çökecek.
Evet. Hocam, Evet.
Çünkü neden? Şimdi Yecüc Mecüc zaten ilkel bir kavim. Gelecek oktan bahsediliyor, şeyden bahsediliyor. Şimdi oklarla bilmem nelerle insanlar ölecek. Şimdi bu insanların bu Yecüc Mecüc'ün oklarına karşı hiçbir teknolojisi yok da bütün milleti yiyip bitiriyorlar. Koca İsa Aleyhisselam bütün ümmetiyle beraber sahih hadiste Tur Dağı'na kaçır ümmetini diyor. Yani bunlar dağın arkasından çıkmış. Elinde oktan başka bir şeysi olmayan bir kavimler. Ne kadar da kalabalık olursa olsun bir atom bombasılık canı var. Veyahut da bir şu andaki teknolojiyle bile hemen imha edilebilir. Yani şu andaki devletlerin gücüyle. Şimdi bu hadisleri nereye koyacağız? Ondan sonra yine hadis-i şeriflerde mesela Deccal hadisinde Mehdi'nin ordusunun Armageddon sonrası, Armageddon'u Müslümanlar kazanacak biliyorsunuz.
Tabii tabii.
Ha, orayı da iyi belirlemedik. Yani daha Armageddon'a giremedik.
Altını çizelim onu.
Armageddon'u Hazreti Mehdi ve ordusu kazanacak. Şimdi ben Mehdi konusuna niye ikide bir götürüyorsun derler. Armageddon'u anlatmamız için Armageddon'da Müslümanların komutanı kim sorarım ben de. Sen bana cevap ver. Tabii. Armageddon'da İslam ordusunun komutanı kim? Bu bütün hadislerle sabittir ki Kudüs'teki Mescid-i Aksa'daki hilafetin başında olan o zamanki Hazreti Mehdi olduğu kesin. Bütün hadisler buraya geliyor. Şimdi o zaman da kılıçlarını diyor zeytin ağaçlarına takmışlar. Mesela Roma fethi. Şimdi Roma'nın hazinesi çıkarılacak. Şimdi bu Roma fethi hatta şeyi bile anlatıyor. Gondollarla gezilen neydi o? İşte Roma'ya yakın. Bütün araları su Venedik.
Venedik'te.
Venedik'i hadis-i şerif aynen tavsiye ediyor. Bu hadislerin bunu mürekkep ne diyeyim sana tahlilini yaptırsak, bu el yazmaların mürekkep testini yaptırsak efendim 1200 sene, 1250 seneye kadar 1250-1300 seneye kadar mürekkebi tespitte çıkacak. O kadar eski bunlar. Bunları biz yeni mi çıkartıyoruz? Yani Venedik'in tarifini yapıyor. Bir tarafı karada diyor. Bir şehir var diyor. Bir tarafı denize bakıyor diyor. Buradan işte aralarından su şeyler geçiyor diyor. Sandallarla, sefinelerle diyor geçiliyor diyor. Şimdi mesela buranın bu gondollarda buranın tekbirlerle yıkılacağını söylüyor.
Gondolları tarif
Silahsız, savaşsız. Mesela onları beyan ederken mesela şey tarafları Roma, İtalya tarafı zeytinlik. Kat allaku suyufehum bi zeytün diyor. Kılıçlarını, ya şimdi hangi dönemden bahsediyoruz? Kim bilir ne kadar sonra. Kılıç diyor.
Bakın dikkat edin, kılıcın ne işi var? Yani şu andaki Roma'ya sen kılıçla gidersen senin ne hükmün var ya? Zeytin ağacına, ama şu var bakın. Hadislerde şimdi kelime ve tabirler çok önemlidir. Zeytin ağacına asmışlar diyor. Kılıçlarını zeytin ağaçlarına takmışlar, asmışlar diyor.
Hocam biraz resmi yine öne sarıp bir şey soracağım size.
Dolayısıyla şunu diyorum. Benim kesin inancım, benim kesin inancım bu hadislerden de anladığım bütün bunlar şu andaki teknolojinin bile, şu andaki ileriye belki daha artacak ama şu andaki teknolojinin bile hükümsüz kalacağı.
Çok geliyor soru çünkü. Olacağını söylüyoruz. Yani siz aslında büyük bir dünya savaşı olacak. Einstein dediği gibi artık taşla sopalara kalacak iş.
Birbirini yiyecekler, bitirecekler artık.
O arada kılıç varsa var mı gibi anlıyorum ben bunu.
Ya zaten hadislerde kesin oktan, mızraktan, kılıçtan bahsediyor. Yani efendim Hazreti Fatih döneminde bile toplarla iş görülüyordu. Şu anda ne?
Yani o zaman buradan bakın, ilk defa belki Türkiye'de bu konu.
Bunu